Euro 2020'de grupları birer birer değerlendirmeye alacağız.
Kadrolarında, kendi takımlarında bile doğru düzgün oynayan oyuncu yok. Turnuvada ise şu ana kadar 17 oyuncu kullandılar.
Son maçta 3 asist yapan Zuber'in durumu bence belli değil.
Abi şimdi siz böyle isim isim sayınca acaba İtalya'dan kimi sayayım diye düşündüm. Baktım program yetmez. Gerçekten her oyuncudan skor gelebilen bir İtalya izliyoruz.
ALBIONTEKNIK'ten herkese merhabalar. Ben Emin. Euro 2020'de grupları birer birer değerlendirmeye alacağız. Öncelikle A grubunda Galler'i konuşalım. Tuna, söz sende.
Galler'den başlayalım. Son Avrupa Şampiyonası yarı finalisti Galler ve şampiyon Portekiz'e kaybetmişlerdi yarı finalde. Bu istikrar ilginç tabii. Yani kadrolarında, kendi takımlarında bile doğru düzgün oynayan oyuncu yok. Turnuvada ise şu ana kadar 17 oyuncu kullandılar. Ancak bunların biri 4 dakika, biri 19, biri 21 dakika yer aldı. Diğeri de kırmızı kart cezası Ampadu. Yani 13 oyunculuk dar bir havuzları var. Bu durum Galler'den oyuncu seçmeyi kolaylaştırıyor fantezi ligleri için. Bize gol atan sağ bekleri Sven Silver Roberts bir clean sheet, bir golle grup aşamasını iyi bitirdi. Çok etkileyici bir performans. İyi de puan aldı, 16 puan. Kulüp takımında da devamlı oynayan tek oyuncu denebilir aslında Galler'de. Onun dışında değinmeden etmek güzel olmaz. Lockyer stoperleri, Norrington Davies şu ana kadar süre almadı. Geçen sene o. Ve orta sahada 3 maçta da oynayan ve ilk maçta asist yapan Morrell, Luton'un çocukları. Hemen hemen her programda bir şekilde değinmeyi başarıyorum Luton'a. Bir de santraforları Moore var takımda sürekli oynayan diyebileceğimiz. O da grup aşamasını bir golle tamamladı. Oyuncu özelliği olarak hava toplarında etkili bir oyuncu. Birazdan önemli olacak bu söylediğim. Son 16'da ilk 11 olmayabileceğini düşünüyorum aynı zamanda Moore'un da. Şimdi vereceğim bilgi takımı istikrarsız gibi gösterebilir. Söylediğim gibi oyuncular kendi takımlarında çok oynamıyorlar. Hem de yarı final yapan 2016 takımdan ikisi kaleci, toplam 8 oyuncu var kadrolarında. Bunlardan biri Wilson, diğeri de Günter. Bu ikisi yedek. Yani tarihi başarılarından sadece 5 oyuncu taşıyabilmişler 2020'ye. Ancak 5 sene geçmesine rağmen ilk 11'deki 5 oyuncu son turnuvayla aynı. Yani bu taşıdıkları 8 oyuncunun 5'i o turnuvada da bu turnuvada da ilk 11. Bence bu az oyuncu gibi görünmesine rağmen toplam gelen oyuncu sayısının onların istikrarını ve kadrodaki beraber oynama alışkanlığının ne kadar üst düzey olduğunu gösteriyor. Bence grup aşamalarında da birlikte oynama alışkanlıklarının varlığı onları yukarıya taşıdı. Bunun dışında nasıl oynuyorlar? Göbek oyuncuların ceza sahasına sokmak bunların taktikleri. Galler'in taktiği. Türkiye'ye attıkları golde böyleydi. Bunun gibi birçok pozisyonda buldular. Bence değerlendirilecekse iki göbek oyuncusundan biri olan Morel ya da Ramsey ya da hızlı kanat oyuncuları Danny James denenebilir. James ve Ramsey daha safe tercihler gibi görünüyor. Daha başa başa oynadıkları takımlara karşı dörtlüyle oynadılar. Yani İsviçre ve Türkiye maçlarına dörtlüye çıktılar. İtalya maçını ise sonraki maçlar için bir prova olarak görüyorlardı. Nitekim üçlü başladılar. Ampadu oynadı. Ampadu daha çok oyunu tutmak için kullanılan defansif özellikleri kuvvetli bir oyuncu. Sheffield oyuncusuydu bu yıl kiralık Chelsea oyuncusu aslen. Nitekim 55. dakikada talihsiz bir hareketle rakibinin ayağına basarak atıldı.
Sonraki maçlar için bence Rob Page onu ilk 11 düşünüyordu. Bu biraz planları bozacaktır. 3 maçta da verdikleri pozisyonlar genellikle yüksek toplardandı. Bu Ampadu gibi atletik bir defans oyuncusunun kullanmalarını aslında gerektirecek bir durum olabilirdi defansif açıdan. Fakat kırmızı kart gördü. Rakiplerinden seçilecek oyuncular için Ampadu'nun da olmayacağı bence önemli. Yine yüksek toplardan gol bulabilecek pozisyonları olabilir rakip oyuncularının. Son 16 eşleşmesindeki ihtimaller açısından değerlendirirsek Belçika dışında eşleşebilecekleri Danimarka, Finlandiya ve Rusya ihtimali var. Dolayısıyla az önce de bahsettim. Türkiye ve İsviçre'ye karşı oynadıkları gibi oynama ihtimalleri yüksek dörtlüyle Ampadu'nun da yokluğunda. Şu anda potansiyel rakiplerinden Belçika ve Rusya'yı Euro 2016'da yenmişlerdi. De Bruyne, Courtois, Lukaku gibi Belçika'nın şu anda da kalburüstü oyuncularının tamamı o günde sahadaydı. Bence bu da etkileyici bir performans yani ve enteresan da bir deneyim olacak ikinci kez bu takımlardan biriyle karşılaşırlarsa. Bu durumu da göz önüne alınca Belçika ile eşleşmezlerse eğer, bence yine kadro yapılarından da sebep Moore kesin ilk 11 olacaktır diye düşünüyorum santraforları ve özellikle hava toplarındaki etkisi onun faydalı olacaktır. Ramsey, Bale ya da James de tercih edilebilirler az önce söylediğim sebeplerden. Finlandiya eşleşmesi durumunda ise sağ bek Roberts'ı kesin alacağım takıma. Şu ana kadar Bale %5 tarafından tercih edilmiş. Ramsey ya da Bale'den biri son maç direkt santrafor'da oynayabilir eğer Moore dışarıda kalırsa. Bence rakip Belçika olursa da kesin Ramsey ya da Bale'den biri santrafor olur ve Moore dışarıda kalır. İtalya maçında en önde başlayan Ramsey benim ilk adayım olacak eğer öyle bir durum olursa. Bale'in değeri şu anda 9.6, Ramsey'nin değeri 8.6. Önerdiğim oyunculardan biri olan James'in değeri 6.5, Roberts ise 4.7 değeri var. 0.2 arttı. 16 puanlı grup aşamasında ışıldadı. Bu yıl Championship'i de 5 gol 7 asistle bitirmişti. İşin hayal kırıklığı tarafını da belki konuşmak gerekebilir. Fakat Galler'le ilgili özellikle bir hayal kırıklığı aramama rağmen hakikaten bu istediğin isteneni verememiş diyemedim. O yüzden her şeyiyle onlar açısından çok iyi bir turnuva olduğu gibi görünüyor.
Galler analizi için teşekkür ediyoruz Tuna. Geçelim A grubunun üçüncüsü İsviçre'ye. Öncelikle İsviçre'nin son 16'daki muhtemel rakiplerinden bahsetmek istiyorum ben. 3 tane pot var İsviçre'nin geçebileceği yer. Hollanda ilk alternatif. İkinci F grubunun birincisi Fransa, Almanya, Portekiz'den herhangi biri ve son olarak da E grubunun birincisi, birincilik için 4 tane alternatif var. İsviçre, Slovakya, Polonya ve İspanya birinci olabiliyor bu grupta. Bu 3 pottan birinden seçecek İsviçre. Geçelim gruptaki maçlarına. İsviçre 3 maça da 3-4-1-2 düzeniyle çıktı. Sadece İtalya maçında katı bir 3-4-1-2 oynadılar. 3-4-1-2 taktiğiyle Galler ve Türkiye maçında Şakiri serbest bir rolde oynadı. İlk maç Galler'le 1-1 berabere kaldılar. Bu maçta Şakiri ve Embolo güzel performans verdiler. Şakiri asist yaptı, Embolo gol attı. İkinci maça da aynı 11 ile çıktı İsviçre. Fakat bu maçta İtalya'ya karşılık veremedi deyim yerindeyse İsviçre. Bu maçı bu şekilde kapattı İsviçre. Son maçta Türkiye'ye galip gelmek durumundaydılar Türkiye'ye karşı. Diğer iki maça nazaran iki oyuncu değiştirdiler ilk 11'den.
Şar ve Mbabu çıktı. Yerlerine Zuber ve Widmer girdi. İlk iki maçta sol bek başlayan Rodriguez bu maçta stopere geçti. İlk 11'e dahil olan Zuber bu maçta Türkiye'ye karşı maalesef güzel performans sergiledi. 3 golün de asistini Zuber yaptı. Şakiri her Avrupa Şampiyonası'nda olduğu gibi sansasyonel bir gole imza attı. Forvetleri Seferovic de tek golü kaydetti. Diğer iki golü dediğim gibi Şakiri attı. Fantezi futbol açısından bakacak olursak İsviçre'de en çok puanı kazandıran oyuncu Şakiri'ydi. 2 gol bir asistiyle sahiplerine 21 puan kazandırdı. Onun ardından Zuber son maçtaki 3 asistiyle 12 puan kazandırdı. Forvetleri Seferovic 10 puan, Embolo 9 puan kazandırdı. İlerisi için İsviçre'den bir oyuncu alacaksak eğer Şakiri ve Embolo olarak öneriyorum ben. Son maçta 3 asist yapan Zuber'in durumu bence belli değil. Yani Rodriguez geri sol beke geçip Zuber'i tekrar yedeğe gönderebilir. Şar'ı tekrardan ilk 11'e dahil edebilir. Geçelim grup birincisi İtalya'ya. İsmet, söz sende.
Abi şimdi siz böyle tek isim isim sayınca acaba İtalya'dan kimi sayayım diye düşündüm. Baktım program yetmez. Gerçekten her oyuncudan skor gelebilen bir İtalya izliyoruz. Turnuvanın en büyük 3 favorisinden biri benim gözümde. Birçok insanın gözünde de böyle ve inanılmaz bir seriyle geliyorlar. Biz tabii Türkiye'nin olduğu grupta olduğu için bu gruptaki her takım küçümsendiği bir medya ön hazırlığı geçirdik. İşte İtalya eski İtalya değil bile diyenler oldu. Yani adamlar elemelerde 10 galibiyetle geliyorlar ama işte referans değil takımlar falan deniyordu. Fakat İtalya İtalya arkadaşlar. Dolayısıyla bu seri çok önemli. Ben seriyle ilgili birkaç bir şey söyleyeceğim. 30 maç yenilmezlik serisi, 11 üst üste clean sheet, 32 gol karşılığında 0 gol yeme. İnanılmaz bir clean sheet ve gol serisiyle geliyorlar. Yenilmezlik serisiyle geliyorlar ve bu bağlamda hani elemelerde 10 galibiyet, Dünya Kupası elemelerinde 3 galibiyet, bu turnuvada zaten 3 galibiyet, hiçbirinde beraberlik, yenilgi yok. Dolayısıyla İtalya ağır favori. Burada herkesten de skor katkısı geliyor. Ben şeyi hatırlatayım. İlk iki maçta az kadroyla oynadı. 4-3-3 oynadı. Son maçta da neredeyse 11'i birden değiştirdi. Yani sonlara doğru kaleci Donnarumma da çıktı. Artık herkesin forma aldığı bir İtalya oldu ama herkes değişmesine rağmen 4-3-3 değişmedi. Hani şunu uyarabilirim. Üçlü savunmayla oynayan ve kanat bekleriyle oynayan takımlarla karşılaşırlarsa biraz sıkıntı yaşayabilirler. Çünkü planı hiç değiştirmedi. Hiç başka bir şey denemedi Mancini. Kendi oyun planında hiç BC planına gitmeden 4-3-3 ile şu anda gidiyor ve Avusturya eşleşmesi var. Dolayısıyla bu turu da ben rahat geçeceklerini düşünüyorum. Tabii ki bu turnuva her şey olabilir ama oyuncuları 10 gün dinlenmiş olacak. Avusturya ise ağır bir Ukrayna maçından çıkmış olacak. Dolayısıyla önümüzdeki haftaya bakarken, önümüzdeki deadline'a bakarken bence İtalya'nın as oyuncuları birinci tercih olabilir.
Defansif katkı çok önemli. 3 clean sheet geldi. Yine ben bir clean sheet bekliyorum İtalya'dan. İtalya'nın 11'inde tabii ki Immobile, Insigne bunlar çok önemli isimler. Spinazzola mükemmel bir performans sergiledi gruplarda. Donnarumma yine kaleci olarak düşünebilirsiniz. Benim tek dikkat çekmek istediğim isim Chiesa burada. Çünkü ilk başlarda As 11'de değerlendirilmedi. Fakat oynanan son maçta inanılmaz bir Chiesa vardı. Yani sadece şu ana kadar elde edilmiş puanlara bakılırsa yanıltıcı olur. Chiesa çok iyi oynuyor. Formayı kapmış bile olabilir diye de düşünüyorum bir yandan. Çünkü son maçta aşırı zorladı. Ve aynı zamanda Serie A'da da bu sene çıktığı maçların yarısında gol return'ü vermiş. Yani ya gol ya asist katkısı vermiş bir oyuncu. Dolayısıyla Chiesa da 11'e dönebilir. Dönerse de katkı vereceğini düşünüyorum. Çok iyi oynadı. Onun dışında Locatelli ile ilgili de ufak bir şey söylemek istiyorum. Değeri 2 arttı şimdiden. Yani 0-2 arttı. 5.5'da başlamıştı oyunu. Şu anda 5-7 oldu. Fakat Locatelli her ne kadar İsviçre maçında 2 gol atmış olsa da bu skor performansını çok sürdürebileceğini açıkçası ben şahsen düşünmüyorum. Tabii ki yapabilir ama İtalya'dan alınacak ilk tercih değil diye düşünüyorum. Bence daha garanti isimlere yönelmekte fayda var.
Teşekkür ediyorum yorumlarınız için. Euro 2020'de A grubundan çıkması kesinleşen İtalya ve Galler'in ayrıca en iyi üçüncüler arasına girip son 16'ya kalma umudunu sürdüren İsviçre'nin analizlerini yaptık. Son 16'daki muhtemel rakiplerini konuştuk ve alınabilecek oyuncuları değerlendirdik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.